Evet, İnsu, İnsu mağarasındayız. Ha.
Daha var mı bir şey?
Var var, daha gideceğim.
Ha, nerede?
Böyle kısa mağara değil bu.
Kısaya vereceğim parayı da buraya kadar gelir hiç.
Evet. Burada su var. Yine devam ediyoruz. İnsu mağarasının içini gezmeye.
Yusufcan. Cemile.
Mağara gerçekten buranın çok büyük mağaralarından bir tanesi.
Çok manken gibi baksana.
Ben öyle şey yapamıyorum ya.
He?
He?
Öte adam çarçara
Kafanızı vurmayın ha.
Devam devam. Sonuna kadar gidiyorsunuz.
Evet, mağaralarda. Mağarada yürüyoruz mağarada.
Oradan biri diyor ki gittik geldik taş.
Bir şey yok. Daha
Taş ne bekliyorsun? Altın mı bekliyorsun?
Öyle mi diyor?
Vallahi ya.
Araştırmacı olsak.
Diyor ne var? Ya boş ver boş ver diyor taş. Köylülerden yani o girenler.
Neler var?
Bunlar kaç milyon yılda oluşmuş? Milyar yılda. Bir tane bu zerrecikler.
Bunlar tarih ne tarihi bağlı. Onu araştırmamız lazım. Vallahi güzel bir yermiş ha.
Ah. Bak inşallah göl kurumamıştır ya da şekil bu en arkada büyük baya bir göl var.